Akasya Durağı Fato Aney. Aslında evlenmeli miydi? Fato Aney Seyit'in annesidir. Tam bir koca düşkünüdür. Seyit'in babası neden öteki dünyayı erkenden boyladığını Fato Aney'in konuşmalarından ve karakterinden net bir şekilde görebiliriz. Kadının istekleri bir yana çenesi de hiç durmaz. Sürekli başına bela alır ve bu belaları kendisi asla çözmez. Çünkü onun tek çözümü vurup kırmaktır. Başka hiçbir şey bilmez. Harran Ovası'ndaki tüm ağalar ile evlenip sürekli boşanır. Evlendiği ağaların ahı gitmiş vahı kalmıştır. Hepsi İstanbul'a sefa sürmeye gelir ama bilmedikleri şey burada onların ağalıkları bir halta yaramamasıdır. Hüso ağa zaten züğürt bir ağadır. 5 kuruşu olmamasına rağmen marabası Fiko ya çok parası varmış gibi ayak işlerini yaptırır. En sonunda Fiko durumu çözünce Maho ağanın marabası olur. Tabi Fiko durur mu Maho agayı direkt İstanbul'a Fato Aney ile evlendirmeye getirir. Seyit'in şu ağalardan çektiğini hakikaten hiçbir köylü çekmemiştir. Maho Aga maddi olarak hala güçlü durumda olsa da yaşı gereği fazlasıyla imkansız hayaller kurar. Erkek çocuğu ister ama böyle bir şey iki taraf için de mümkün değildir. Bu yüzden Fato Aney de kendi 3 kağıt yöntemiyle hamile olduğunu söyleyip karnına yastık sıkıştırır. Yalancının mumu yatsıya kadar demişler. Köyden Maho Ağa'nın töresi gelince Fato'nun karnındaki yastık düşer ve yalanı bir güzel ortaya çıkar. Fato Aney döşü kıllı erkek sevdasından yanıp tutuşur ama tek bu özelliğe baktığından mıdır bilinmez, hep çapsız ve olmayacak insanlarla evlenir. Genel karakter olarak tam bir doğu kültürünün içinde yetişmiş bir karakterdir. Sürekli erkek çocuk düşkünlüğü ve kız çocuğunu evlattan saymaması gibi geri kafalılık özellikleri fazlasıyla mevcuttur. Cahil kafa yapısını Fato Aney'de birebir olarak görürüz. Hiç olmayacak işler peşine fazlaca düşer ama kimseye yardımda bulunmaz. Seyit'in karısı Zeyno'dan kız çocuk doğurduğu için nefret eder. Oğlu Seyit'e sürekli yeni kadın getirir ve Zeyno'nun kuması olmasını ister. Seyit tabii ki bunların hepsine kızar ve kabul etmez. Dizinin bir bölümünde o kadar ileri gider ki eve getirdiği kızı Zeyno'ya uyku ilacı yutturarak Seyit ile aynı yatağa sokar. Bu durum o kadar kısa sürer ki ama Zeyno durumu görünce deliye döner. Sonrasında kendisinin Fato tarafından uyutulup böyle bir iş yaptığını anlayınca Seyit annesini evden kovar. Kovsa da Fato o kadar arsızdır ki asla evden gitmez. Seyit yufka yürekli olduğu için annesine bir türlü laf geçiremez. Sürekli kendi başını yaktığı gibi bir de Seyit'in başını yakan aneyi en sonunda Şanlıurfa'ya döner. Döndükten sonra yine geri gelir ama kalıcılığı eskisine göre az olur. Polisler Fato ile uğraşmaktan artık mesai yapamaz hale gelir. Bir bölümde silah alır gelir ve ruhsatsızdır. Diğer bölümde cahil olduğundan dolayı her şeyi yanlış yapıp hapise düşer. Kısacası eline aldığı her işten başını belaya sokarak ayrılan Fato Aney dizi boyunca sürekli aynı olayları tekrarlar. Fato Aney'in analizi de bence bu kadar yeterli. Sürekli aynı şeyleri tekrar eden bir karakterden öteye gidemeyen birisine bu kadar detaya girmek bile fazla. Sıradaki karakter kim olsun? Yorumlarda buluşalım. Esenlikler dilerim.